Sevgili Oğlak Burçları merhaba, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Hadi bakalım, neyse halınız o çıksın falınız diyelim. Evet sevgili Oğlaklar, anne baba çocuk olabilir, birkaç kişi bir yola çıkmışlar. Bir yolculuk var galiba ve yeşil böyle deniz, güzel bir ortam, bir tatile gidiyor olabilirler. Belki memleketlerine gidiyorlar. Güzel bir seyahat olacak gibi inşallah. Hadi bakalım, bismillah. Durgunsun Oğlak Burcu, yorgunsun daha doğrusu. Çok çalışıyor olabilirsin. Çok yoğun çalışıyor olabilirsin. Kafanı karıştıran bazı soru işaretleri olmuş olabilir. Bir masa başında çalışan bir Oğlak Burcuysanız yoğun işleriniz var büyük bir ihtimalle. Artık biraz dinlenin. Kalbiniz biraz daralmış ve sıkılmış. Bu da yakın çevrenizden, yakın arkadaşınız, eşiniz, dostunuzun belki şaka yaptığını zannederek size yaptığı bir hareket, size söylediği bir söz kalbinizi kırmış. Direkt yansıtmamışsınız ama birazcık böyle içiniz acımış. Çok güzel bir göz aydınlığı var. Telefonun ucunda bir haberiniz var. İri yarı, iri yarı sakallı bir erkek tepesine bir kadını oturtturmuş, bir kadını yüceltmiş, bir kadına destek vermiş olabilir. Bir kadına maddi manevi bir güç vermiş olabilir. Hayırlısı diyelim. Daha aşırı yollar var. Asker evladı olan, asker ya da polis evladı olan ve uzun zamandır görmeyen anne babalar biraz tedirgin olabilirler. Ha şunu söyleyeyim canlarım. Bana bazıları yazıyor işte biz Azerbaycan'dayız, bizi de ilgilendirmiyor. Kardeşim bu baktığım falan herkes ilgilendiriyor. Bunun için içiniz rahat olsun. Büyük bir bina, bu bir devlet kapısı olabilir. Bu kapıda bir, iki ya da üçüncü kat, yok merdivenleri olan bir yer, böyle dönerek çıkılıyor yani merdivenlere. 2 ya da 3. kat uzun bir koridor ve koridorun başından 1, 2, 3. oda. Bu odada bir evrak işiniz de olabilir. Burada çalışıyor da olabilirsiniz. Bir göz aydınlığı var. Ayhan, Aydın adı soy isminde bu harfler olan bir erkek. Büyük bir ihtimalle bir davası var. Bu davası sürümcemede kalmış, biraz canı sıkılmış ama her neyse lehinde sonuçlanacak gibi gözüküyor. Sevgili oğlaklar, kurban adağınız var. Malum Kurban Bayramı yaklaşıyor. Belki onunla ilgili bir şeyiniz var, düşünceniz var. İşte birkaç kişi bir araya gelsek de ortak olsak mı alsak mı vesaire.
İki hane arasında gelgitler yaşayanlarınız var. İşte annenizin evidir, kendi evinizdir. Bir gelgitler var. Bazı sıkıntılar olmuş. Hasta olmuş belki aile büyüklerinden bazıları. Bununla ilgili bir uğraşmak zorunda kalmış olabilirsiniz. Oğlaklar, ışığınız tepenizde. Her neyse uğraştığınız yakında bunun inşallah haklı kıymetini, değerini alacak ve görecek gibisiniz inşallah. Ayın 8'i akşam üzeri 9-9.30 gibi bir göz aydınlığınız var. Sürpriz bir haber, sürpriz bir gelen olabilir. Ve bir geyik, kocaman bir geyik hızla koşarak size doğru geliyor. Ve sanki bu geyiğin çatallarında, yani boynuzlarında 3 tane küçük kese var. Yani 3 mutluluk, 3 kısmet haberi gelebilir. İnşallah diyelim. Hadi bakalım. Şöyle açalım. Bir hasta haberi alabilirsiniz sevgili oğlaklar. Yaşlı bir erkek bu. Allah şifa versin. 3 yolunuz, 3 niyetiniz, üçü de açık. Göz aydınlığınız var. Boğa çıkmış resmen hanenizin ortasında bir boğa. Güçtür, kuvvettir. Ya da boğa burcundan biriyle tanışabilirsiniz. Hayatınıza boğa burcundan biri girebilir. İstediklerinizin elde edeceğiniz bir süreç. Duygusalsınız, kafa karışıklığınız var ama inşallah istediklerinizi de elde edeceksiniz. Devlet kapısı ve bayrak sallıyorsunuz. O, özellikle Oğlak Beyleri sizin bir işiniz olacak ve büyük sevinç yaşayacaksınız. Bir dua mı taşıyor bazılarınız? Bir dua mı verdi birisi size? Bunu kaldırın atın. Yani yıkayın, yırtın, atın. Çünkü bir fare çıkmış bu duanın, dua gibi gözüken ama dua değil diyeceğim. Yalan yanlış bir şey size ters etki yapabilir. Etrafı yılanlarla sarılı bir fare çıkmış. Yani hayırlı değil arkadaşım. Götür bunu bir şey yap, oku, bir suya oku, at. Alnımı da kahve yapıyorum da ondan elim yüzüm. Evet, bir başlık, yani bir kep gibi uzun boylu, kumral, başında bir kepi olan bir erkek ve elinde bir paket, sanki birine kendini affettirmeye çalışıyor. Belki sevgilisini kırdı, belki üzdü, bir özür için gidecek.
Gemi yolculuğu var, gemi seyahati var, uçak yolculuğu var. Güzellik salonunuz varsa, kuaför dükkanınız varsa durgun olan işleriniz bir anda canlanacak gibi sevgili boğalar. Pardon, oğlaklar, hemen şey yapıyorsunuz. Boğa dediniz abla. Evet sevgili oğlaklar, işleriniz de açılıyor, ferahlama var. 3 kişi bir araya gelip bir kutlama yapabilirsiniz. Ufak ufak hediyeleriniz var ve bir tatil var. Sadaka verin, dua edin, hakkınızda hayırlısı olsun. Canlarım inşallah, söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Hayvanlarımızı ihmal etmiyoruz. Bir kap su, bir kap mamayı ihmal etmeyelim. Hayvan sahiplenin, bir cana can olun. O da size can yoldaşı olsun. Güzel bir hafta geçirin, mutlu bir hafta geçirin, bereket dolu, sağlık dolu bir hafta geçirin. Sizleri seviyorum. Rabbime emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.